Selamünaleyküm, Sevim Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle çok güzel, şahane bir ana yemek tarifiyle geldim. Porsiyonluk güveçlerde patates püreli misket köfte yapacağız. Şahane, doyurucu, lezzetli bir ana yemek oluyor. Buyurun yapımına geçelim. Öncelikle patates püremiz için 6 adet patatesimi soydum, güzelce yıkadım. Patatesimizi tenceremizin içerisine küp küp şeklinde gelişigüzel doğrayalım. Patateslerimizin üzerine geçecek şekilde suyumuzu ilave edelim. İçerisine bir tatlı kaşığı dolusu tuzumuzu ilave ediyoruz. Patateslerimizi haşlayalım. Patatesimiz haşlanırken biz de o arada misket köftemizi hazırlayalım. Geniş bir kasemize aldık. İçerisine 400 gram kıymamızı ilave ediyoruz. Bir tutam doğramış olduğumuz maydanozumuzu ilave edelim. Maydanoz sevmem derseniz kullanmayabilirsiniz. Ben köfteyi çok güzel yakıştırıyorum. Maydanozu da çok severim. Onun için tercih ediyorum. Sevmeyenler kullanmayabilir. Yarım çay bardağı galeta unumuzu ilave edelim. Bir adet rendelemiş olduğumuz soğanımızı ilave edelim. 4 diş ezmiş olduğumuz sarımsağımızı ilave ediyoruz. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 adet yumurta, 1 tatlı kaşığı dolusu kırmızı toz biber ve 1 çay kaşığı pul biberimizi ilave edelim. Köftemizi baharatlarla güzelce bütünleşinceye kadar yoğuralım. Köftemizi bütünleşene kadar yoğurduk. Köftemizin şeklini verelim. Bir parça köfte alıyoruz. Elimizde yuvarlayalım. Böyle iri iri köfteler yapacağız. Kıymamız bitene kadar şeklimizi verelim. Köftelerimizi hazırladık. Köftelerimizin üzerine bir buzdolabı poşetiyle kapatıyoruz. Köftelerimizi buzdolabına kaldıralım. 1 saat köftelerimizi buzdolabında dinlendirelim. 1 saatimizi geride bıraktık. Artık köftelerimizin kızartma işlemine geçebiliriz. Tavamızı ocağımıza aldık. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave edelim. Isınan yağımızın içerisine köftelerimizi bırakalım. Köftelerimizi ters çevirelim. Köftelerimizin altını üstünü eşit bir şekilde kızartalım. Alt üst kızaran köftelerimizi servis tabağımıza alalım. Şimdi köftemize domates sosu hazırlayacağız. Hemen bu tavada tekrar devam edeceğiz. Bu tavadaki yağımız biraz fazla. Tavadaki yağımızı şöyle bir kasemize aktarıyoruz. Dibinde şöyle 2 yemek kaşığı kalacak şekilde tavamıza yağımızı bırakalım. Ardından içerisinde 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçamızı ilave edelim. Salçamızı şöyle karıştırıyoruz. İçerisine 2 adet küp küp doğramış olduğum domateslerimi ilave ediyorum. Karıştıralım. Ardından içerisine 2 adet 2 diş sarımsak kullanacağız. Sosumuza çok güzel lezzet veriyor. 2 diş sarımsağımızı ince ince doğrayalım. Ardından içerisine yarım çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Son olarak sosumuza lezzet vermesi için 1 tatlı kaşığı tereyağımızı ilave edelim. Sosumuzu güzelce kavuralım.
Domateslerimiz yumuşayıncaya kadar sosumuzu kavuruyoruz. 5 dakika kadar domateslerimizi kavuralım. 5 dakikamızı geride bıraktık. Domateslerimiz yumuşadı. İçerisine yarım çay bardağı kaynar suyumuzu ilave edelim. 5 dakikada bu şekilde sosumuzu kaynatmaya bırakalım. 5 dakikamızı geride bıraktık. Sosumuz suyunu çekti. Çok lezzetli bir sos elde ettik. Şimdi kızartmış olduğumuz köftelerimizi sosumuzun içerisine aktarıyoruz. Köftelerimizi iyice sosumuza bulayalım. Soslu köftemiz hazır. Artık ocağımızın altını kapatabiliriz. Patateslerimizi haşlamıştık. Süzgecime aktardım. Patateslerimi süzgeçte iyice süzdüm. Süzmüş olduğum patateslerimi kabımın içerisine aktardım. Ve çatalla patateslerimizi eziyoruz. Patates ezeceğiniz varsa patates ezeceğiyle de yapabilirsiniz. Sıcağıyla içerisine bir kase dolusu kaşar peyniri rendeledim. Bir kase rendelenmiş kaşar peynirimizi ilave ediyoruz. Bir çay bardağı sütümüzü ilave edelim ve patates püremizi pürüzsüz kıvam olana kadar ezelim. Patates püremiz hazır. Patates püremizi aldık. Güveçlerimizin alt tabanına şöyle 2 yemek kaşığı gelecek şekilde, çok doldurmayalım. Güveçlerimizin yarısına gelecek şekilde patates püremizi yerleştirelim. Gördüğünüz gibi güvecimizin yarısına gelecek şekilde patates püremizi koyduk. Sakın ağzına kadar doldurmayın. Köfteleri üzerine koyduğunuzda fırına gönderdiğimizde üzerinde yüksekte kaldığı için köftelerimiz yanar. Onun için patates püresi mutlaka güvecimizin yarısına kadar gelsin. Ardından içerisine domates soslu köftelerimizi ilave ediyoruz. Tam bir kaseye 6 adet koyacağım ben. Ne kadar koymak isterseniz tercihe bağlı. Her bir güvece 6 tane köfte gelecek şekilde güveçlerimizin içerisine köftelerimizi aktaralım. Güveçlerimizi aktardık. Nasıl çok güzel, çok iştah açıcı durmuyor mu sizce de? Şahane bir ana yemek oluyor. Son olarak üzerine bir kase kaşar peyniri rendelemiştim. Üzerine gelecek şekilde kaşar peynirlerimizi de ilave edelim. Zaten patates püremiz pişti, köftelerimiz, sosumuz, bütün ürünlerimiz pişti. Sadece üzerindeki kaşar peynir eriyene kadar tutacağız. 15 dakikada eriyip üzeri hafif pembeleşecektir. 15 dakika yeterli olacak. Ayrıca tariflerimi videomun altında açıklama kısmında yazılı olarak da tariflerimi detaylı bir şekilde anlatıyorum. Tarifime ayrıntılı olarak açıklama kısmından da bakabilirsiniz. Şimdi güveçlerimizi fırın tepsimize bırakıyoruz. Önceden ısıtılmış olan 200 derecelik fırınımıza gönderiyoruz. 15 dakika yeterli olacaktır kaşarlarımızın erimesi için. 15 dakika kaşarlar eriyene kadar yemeğimizi fırında bırakıyoruz. Yemeğimiz fırından çıktı. Fırında fazla tutmadık. Sadece kaşarlarımız eriyene kadar tuttuk. Kızarmasını beklerseniz eğer köftenize kaşar peyniriniz de kurur. Görüntü olarak bu kadar yeterli olacaktır. Kenara alalım. Sunum tabağımıza şöyle hemen koyuyoruz. Bu lezzeti, şahane tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ve çatalı aldığınızda patatesiyle, kaşar peyniriyle, köftesiyle çok lezzetli bir ana yemek. Hem görseliyle hem lezzetiyle çok doyurucu bir ana yemek oluyor. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız sevinirim.
Yeni tariflerle görüşmek umuduyla takipte kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.